Cümleten hayırlı geceler borsa emekçileri kardeşlerim. Yine bir analiz videomuzda beraberiz. Evet, öncelikle hemen BIST'in dolar bazlı görünümüne bir bakalım. Evet arkadaşlar, dolar bazlı görünümümüzde <clears throat> yine düşüş devam etti. Burada yıllık bir grafik var ekranda arkadaşlar. Bu yıllık bir grafikte şu an düşüşümüz halen devam ediyor. Arkadaşlar, öncelikle ben size şunu söyleyeceğim. Konuya e, şuradaki kısadaki değerlendirmeye geçmeden önce yıllıkta şurada bir daralan kamamız vardı ve bu daralan kamayı şu noktada kırdı. Ayrıca şurada bir ters bayrak var. Şu düşen kırmızı ve ters bayrak. Arkadaşlar, yıllıkta oluşan görünüm bu. Yani haftalığı açtığımızda zaten ilk etap e, şuradaki açıyı vermişti. Şimdi arkadaşlar, daralanın, daralan kamanın hedefine henüz gelmedik. Yani biz daralan kamada şu açıyı almamız gerekiyor ve bu açıyı aldığımızda ve kırdığı noktadan koyduğumuzda yani bizim için yedi bin üç yüz seviyeleri bekliyor olacak. Yani hedefimize henüz gelmedik. Biz sadece şuradaki bayrağın açısı olan kısmını aldık ve artık düzeltmesini de yaptı. Ee, yani şu an için, yani bir sonraki kısaya geçmeden önce şu an için bunu söylüyorum. Ee, şimdi ne olacak? Bir daha biraz daha detaya gireceğiz. Ee, yani şu açının hedefini henüz almadık. Yani bu demek oluyor ki yıl içerisinde dönüşümüz var yine. Bu sadece yıl içerisinde. Tabii bu kısa sürebilir, yani uzun da sürebilir. Ama seçimlerden önce şurayı görmeyi planlıyoruz. Yani durum onu gösteriyor. Ayrıca arkadaşlar e, şuradaki yıllık bir yükselen mumumuz var. Ve bu yıllık yükselen mumun iade noktası, yani düzeltme noktası iki yüz on sekiz nokta elli dolar seviyesi. Yani bu da bize şu anki dolar bazlı görünümüne bakarsak dört bin yüz yedi seviyelerini gösteriyor. Bu da zaten burada kırılan e, bir bayrağımız var ve bu bayrak formasyonunun e, Bayrak formasyonunu kırdıktan sonra onay almadığı nokta. Bu da zaten hemen hemen buralara denk geliyor. Yani sıfır beşi baz almazsa ki muhtemel burayı baz alır e, yıllığa göre. Bir sonraki durağı da yüz doksan sekiz dolar. Yani kısaca ikisinin arasından dönüş yapacaktır. Muhtemel o da en şeyimiz e, üç bin dokuz yüz doksan seviyesi. Yani şu anki kura göre hesaplarsak oraya gelene kadar kur değişebilir. Ee, şöyle bahsedelim. on sekiz seksende şu an. Yani üç bin dokuz yüz doksan altı, yani üç bin dokuz yüz doksan seviyeleri bizim iade şey onay noktamız arkadaşlar. Ayrıca iade noktamız da diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar size bahsettiğim iki nokta. Bir, şu daralan kamanın, kamanın hedefimiz yedi bin üç yüz. Buradaki bayrak hedefinin açısını aldık ve artık sapı, yani şunun hedefini alacağız. Bunun hedefi de aynı nokta geliyor arkadaşlar. Şöyle koyalım. Kırdığı nokta. O da yedi bin üç yüz seviye. Aslında yukarıları gösteriyor da gerek yok. yedi bin üç yüz seviyelerinde kuvvetli bir direnci var. Yani bize bu ne demek oluyor? Artık bura bizim için önemli bir direnç noktası. Yani tüm e, hedeflerimiz, yani buradaki açıyla bayraktaki sapın hedefi aynı noktayı veriyor bize. Evet. Şimdi biraz daha haftalığa gelelim arkadaşlar. Aylıkta da bakabiliriz şöyle. Haftalıkta daha net olur. Arkadaşlar şurada bir trend kanalımız var. Ben bir sonraki trend kanallarını kaldırdım. Ekran çok karışık görünüyor. Siz bu yazılara çok takılmayın. Siz sadece grafiği gözlemleyin. Şu Fibo'yu bir kaldıralım. Evet. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ilk trendin içine geri döndü. Ayrıca şöyle bir e, günlüğü alayım. Daha sonra tekrar haftalığa geçeceğim. Ayrıca burada e, bir obo, he, obo tamamlanmış durumda. Yani artık bundan sonra burada bir libramız var ve son durak artık yedi bin altı yüz seviyeleri. Yani bu yedi bin altı yüz seviyelerini aşağı kırarsa dört bin yüz seviyeleri, yani şuralar bizi bekliyor olacak. Bilginiz olsun. Şimdi haftalık görünüme tekrar alalım. Şurada düşen çizgimiz devam ediyor. Bu da sekiz Şubat'ı dokuz Şubat'ı gösteriyor arkadaşlar.
<clears throat> Yani artık şuradan biliyorsunuz kırılımını yaptı ve aşağı geldi. O boyu da tamamladı. Artık Libra'nın dönüp dolaşıp yereceği yer artık yani bahsettiğimiz gibi son çizgi olarak dört bin altı yüz. Yani bu duruma göre yani artık buradaki grafik şuraya geldiğinde Libra tamamen aktif duruma geçecek. Yani bundan sonrası çok önemli. Genelde ben yani çoğu kez denk gelmedim. Buradaki ikili dipi tamamladıktan sonra geri dönüşünü yaptı. Yani burada da bir ikili dip olacak bu sefer. Yukarı yönlü yükselişimiz gerçekleşebilir. Bu yani pozisyon açacaksanız şu an için tamamen riskli bir durumda. Pozisyon açmayın derim. Yani şahsi düşüncem bu yönde. Eğer e, buranın normal Libra'ya göre arkadaşlar, eğer buraya dokunur da aşağıya salarsa Libra'nın hedefi olan yani yüz doksan sekiz seviyelerin, yani yüz doksan sekiz e, dolar seviyelerini gösteriyor. O da bize demek oluyor ki yani bayrak formasyonunun kırılım noktasına değecek anlamı taşıyor. Yani yapar mı? Hiç denk gelmedim. İnşallah yapmaz, artık buradan döner, herkes rahat bir nefes alır. Çünkü çok sıkıl-, sıkıldık artık. Yani herkes sıkıldı. Yani küçük yatırımcı hele ki çoğu da çok streste. Bunu da çok iyi anlıyorum. Yani artık tüm ihtimalleri de yani değebilecek, dönebilecek yerleri de işaretliyoruz ama yani aşırı bir baskı var. Yani satış baskısı, bunu da çözebilmiş değiliz. Yani artık seçimden dolayı mı kaynaklanıyor bilemiyoruz ama yani muhtemel o seçimden kaynaklanıyor diye de düşünüyorum. Ayrıca yani dört bin altı yüz seviyesini söylediğimiz söyledik. Burada haftalıkta arkadaşlar şöyle de bir görünüm var. Yani, e, bizim şuradan şu tepeden şu tepeye temas ettiğimizde bizim için yine dört bin altı yüz seviyesine kuvvetli bir destek gösteriyor. Yani o da bu nokta. Artık bu nokta bizim kilit noktamız. Eğer buradan aşağıya salarsak bizim direkt geleceğimiz nokta iki yüz on sekiz, yüz doksan sekiz dolar seviyesi, yani bayrak formasyonunun destek noktası burada onay noktası olur ve ardından tekrar yükselişe geçebilir. Evet, buradaki görünüm bu şekilde arkadaşlar. Yani yıllığa göre yıllık mumun iade noktası sıfır beş noktası burada belirttim. Yani şuradaki mavi işareti koydum arkadaşlar. Bu da dört bin yüz yedi seviyesi. Bir ihtimal oradan yani Burayla şu mavi arayla şurası denk geliyor arkadaşlar. Yani yüz doksan sekiz, yani bu arada bir geri dönüşüm yapabilir. O da zaten dört bin seviyelerinde hemen hemen tekabül ediyor. Ama bizim kilit noktamız tamamen dört bin altı yüz seviyesi. Evet arkadaşlar, bugün hisse önermeyeceğim. Zaten taramalardan çıkmıyor. Hisseler de zaten hep taban yaptı diyebiliriz. Artık aslında birkaç tane var ama o da sıkışıklar. Ben yani artık geri dönüş olmadan kesinlikle sıcak bakmıyorum. Çünkü düşeceğimiz noktalar belli burada. Eğer yıllık grafikte ben iade yapacağım derse arkadaşlar daha henüz düşüşümüz bekleniyor. Yani o da dediğimiz gibi bu noktalar. Artık bilemiyorum yani arkadaşlar, tüm yer, tüm her yerden desteklerini buluyoruz, ediyoruz ama aşırı bir satış baskısıyla karşı karşıya kalıyoruz. Bilemiyoruz yani, biz de takip edeceğiz. Yani benim çıktığımı düşünenler olabilir. Ben arkadaşlar full maldayım. Yani bunu da belirteyim. Tabii herkes kendi stratejisini ve zararını kendi bilmeli. Yani onu da söyleyeyim size. Benim için e, yani şu an için benim beklediğim nokta, eğer burayı salarsa buraları kesinlikle yoklayacaktır. Bilginiz olsun. Artık kilit noktamız burası. Buranın kapanışına göre değerlendirme yapacağız arkadaşlar yine. Ayrıca şöyle bir daha genişten bakalım. Ee, burada ne varmış? Evet, burada da bir, şurayı da baz alırsak yıllıkta bir e, destek, pardon bir trend oluşturmuş kendine. Yani şöyle bakarsak buradaki trend içinde yükselip düşecek. Yani uzun vadede yükseliş görünüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ayrıca şunu da belirteceğim size arkadaşlar. Ben e, T L bazlı BIST'in görünümünü baz almıyorum. Şimdi size onu göstereceğim. Yani dolar bazlının bize e, katkısı nasıl, onu bak göstereceğim sizlere. Şimdi şu şekli unutmayın arkadaşlar. Yani dolar bazlı görünüm şu şekilde. Yani şu yazılar biraz karışık yıllığı aldığım için. Burada da arkadaşlar yıllıkta görüyorsunuz. Yani dolar bazlı görünüm ile BIST'in görünümü hiç birbirini tutmaz. Yani biz ne dedik? Genelde hep dolar bazlı görünüm e, grafiği baz alıyor. Buraya göre de, yani şu yıllık bazdaki muma göre de bizim iade noktamız üç bin yedi yüz altmış beş seviyesi arkadaşlar. Yani üç bin yedi yüz altmış beş ile üç bin üç yüz sekiz seviyeleri.
Yani arkadaşlar şurada dolar nasıl hareket ediyorsa, yani burada yaklaşık bir ölçelim bakalım ne kadar gitmiş. Bir yılda yaklaşık yüzde yüz yirmi dört gitmiş. BIST'te ise bir bakalım yüzde iki yüz dört gitmiş. Yani bu ne demek? Dolar bazlı grafik ne kadar e, atıyorum yani yüzde on yükseliyorsa borsa yüzde yirmi yükseliyor. Onun gibi arkadaşlar, böyle düşünün. Ya da düşüşlerde burası yüzde on düşüyorsa orası yüzde yirmi düşüyor. Ben burayı kesinlikle baz almıyorum arkadaşlar T L'yi. Çünkü <clears throat> agresif hareketlerle gidiyor endeks. Yani dolar bazlı yükseldikçe o iki katı yükseliyor. Düştükçe iki katı düşüyor. O yüzden dolar bazlı olarak destek noktaları ve direnç noktaları çok önemli. Yani videoların başlarında hep size bahsettim arkadaşlar. Yani haftalık olsun, günlük olsun dirençlerin noktalarını hemen hemen vurduk arkadaşlar. Yani nokta atışıyla gelmiş oldu bizlere. Artık buradaki e, ha, dolar bazlı da kilit nokta olarak Libra'nın desteği, ayrıca burada az önce gösterdiğim haftalık destek, kilit noktamız burası arkadaşlar. dört bin altı yüz seviyesi. Eğer buradan dönersek dört bin, e, dok-, şey, üç bin dokuz yüz doksan seviyelerine kadar bir geri çekilim yaşayabiliriz. Ayrıca şurada bir trend desteğimiz de var. iki yüz yirmi üç dolar ama fark etmez tabi, hemen hemen aynı noktalar arkadaşlar. Yani e, en geç sekiz veya dokuz Şubat'a kadar, on Şubat'a kadar, yani o üç güne kadar yönünü belli edecektir arkadaşlar. Yani artık duracak mıyız, yükselecek miyiz veya aşağı gelecek miyiz bakacağız. Yani e, bizim kilit noktamız burası. Artık herkes kendi stratejisini, kendi konumunu ona göre ayarlasın diyebiliriz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda durum bu şekilde. Kafanıza takılan sorular olursa burada, yani grafikle alakalı onu sorabilirsiniz. Yani yine yardımcı olmaya çalışırım. Arkadaşlar dileğim dört bin altı yüz seviyesinden artık geri dönmesi. Hepinizin de artık bu düşüş e, korkusundan artık galip ayrılmanızdan yana. Arkadaşlar bir de şöyle bir durum var. Mesela BIST'te yeni girecekler için şöyle bir genel halk arasında işte borsa iyi, yükseliyor, güzel kazandırıyor, işte şöyle böyle, yani çokça kez rastlamış, rastlamışsınızdır. Hiç ummadığınız kişilerin ağzında gezdi bu borsa ve biz çoğu zaman söylemiştik, yani artık borsanın bir boş bir balon şeklinde yükseldiğini, herhangi bir durumda geri dönüş yapabileceğini, temkinli olmanızı, stoplu yapmanızı bahsetmiştik. Nitekim öyle de oldu zaten. Bir de şöyle bir durum var. Tamamen ters bir psikolojiyle gidiyor arkadaşlar bu durumlar. Yani e, nasıl yükselişte e, düş, e, işte nasıl söyleyeyim? Mesela şu an BIST düşüyor. Milletin kulağında aa arkadaşlar işte düşüyor, halen devam edecek, şöyle yapacak, böyle yapacak diye halk arasında duyduysanız, yani küçük yatırımcının ağzında işte borsa daha çok düşecek, daha çok vuracaklar, işte mal kitleyecekler, şöyle böyle tepede verecekler gibi laflar söylüyorsanız artık yükseliş emaresi başlayacak demektir. Bu da tam tersi psikoloji. Nasıl uçacak, kaçacak, yükselecek, aa şöyle kazandırdı, böyle kazandırdı diyorsa düşüşte de aynı psikoloji arkadaşlar. Yani aha böyle düşecek, aha şöyle düşecek, şuralara gelecek diye ters psikolojiyle insanları korkutuyorlar. Yani yükseğe geldiğimizde size halen al diye birileri duymadığınız kişilerin ağzında duyuyorsanız sizin çıkış vaktiniz ve halen daha çok düşecek, daha çok şöyle olacak, böyle olacak diye söylüyorsalar artık alım vakti gelmiş demektir. Nitekim şu sıralar bu halde, umarım yani şuradan geri dönüş olur ve her, herkes rahat bir nefes alır. Evet arkadaşlar, şu an için görünümümüz bu şekilde. Yani biz buraya dikkat edeceğiz. Yıllık e, muma göre iade noktamız bahsettiğimiz gibi burası. Yani onu da bahsettik. Ona göre temkinli olunuz. Hepinize hayırlı geceler arkadaşlar şimdiden. Umarım dönerde cebiniz kar görür. Yani dileğim dönmesinden yana. Evet arkadaşlar, analizimi ve videomu, kanalımı beğeniyorsanız abone olup videomu beğenmeyi unutmayınız. Analizi yapmamı istediğiniz herhangi bir şey varsa, hisse varsa sorabilirsiniz. Yorumlar kısmında veya özelden iletişime geçebilirsiniz. Hepinize hayırlı günler arkadaşlar. Şimdiden bol kazançlı günler diliyorum.